Fatih'e doğru gelin gençler. Bugün sizlerle birlikte leps world iki oynuyoruz. dokuzuncu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız burada kalmıştık hani. Buradan böyle yapacağız. Sonra şöyle yaptıktan sonra bunu da böyle öldüreceğiz. İşte böyle. Şöyle yapacağız. İşte böyle. Bunu da ateş edeceğiz ve işte böyle. Bunu yapacağız. İşte böyle. Hemen hızlıca alacağız ve bunu şöyle yapacağız ve böyle yapacağız. Ondan sonra şöyle yapacağız ve türbetini de atlayacağız ve böyle yapacağız ve şöyle atlayacağız ve tamamdır. İşte canımı da aldım. İşte böyle. Hemen hızlı olayım ve çocuk ateş ediyor ve onu da öldürdüm. İşte böyle. Hemen şu alttan inmem lazım. Ve şuradan şöyle. Hemen şuradan şöyle gitmem lazım. Ama şöyle gitti. Ama ama buradan da geliyorlar. Bunları da öldüreyim. İşte böyle. Şunları da alayım. Sonra tamamdır. İşte böyle. Hemen kaçayım. İşte böyle. Buradan böyle hemen zıplayayım. İşte böyle. Şöyle yapacağım. İşte böyle. Şimdi şöyle ateş edeceğiz ve tamamdır. Hemen şuradan şöyle hızlı olmam lazım. Ve tamamdır. Hemen hızlı olmam lazım. Böyle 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 ateş edeceğim. İşte böyle. Ya iki canım da gitti. Şuna bak. Neyse boş ver. Ama etme. Şuradan şöyle zıplayacağız. İşte böyle. Ve böyle buradan böyle atlayacağız. İşte böyle. Şöyle. Ha, burada bir altın daha var. Bunu da altına aldık ve bu bölüm de bitiriyor. Bunu hemen derecesinde olmam lazım. İşte böyle. Ne parçalayacağız? Hepsini parçaladık. İşte böyle. Bunu da alacağız. İşte böyle. Hemen şöyle şöyle alalım. Ve bunları alalım. Ve hemen oradan şöyle aşağı inelim. Ve zıplayalım. İşte böyle. Hemen altta inelim ve hemen şurayı zıplayalım. Ve hemen şurada hızlı olmam lazım. İşte böyle. Hemen şu alttakini mi alayım? Hemen geleyim. Şöyle şöyle yapacağım. Buradan böyle atlayacağım. İşte böyle. Ve seni de öldüreceğim. İşte böyle. Ve seni de öldüreceğim. Bu kadar. Ve beni de tek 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 boyayacağım. Şöyle bir tanesini. Bunu da yaptık. Ve şimdi şu altta bir tane bir can olacak. Ve bunu da aldık. İşte böyle. Size şöyle bir öldüreyim ve tamamdır. Hemen hızlı olmam lazım. İşte böyle. Ama tek tek geliyorlar. Ve sizi de öldüreyim. İşte böyle. Hemen hızlı olayım ve kaçayım. İşte böyle. Ama çok düşman var. Bu yüzden hızlı olamıyorum işte böyle. Tamam, burada hızlı olacağız. İşte böyle. Bu ile yapacağız. Şöyle yapacağız. Hemen hareketli eden araca bineceğiz. İşte böyle. Hemen şöyle hızlı olmam lazım. İşte böyle. Hemen şuradan atlayacağız. Buradan böyle. Ha, bu arada gençler hala abone olmayanları görüyorum. Hala abone, abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz mutlaka. Ve sizler de bol bol like bekliyorsanız anında video gelsin istiyorum. Ben de aynısından video gelmesini mutlaka istiyorum. dokuz tane uçan kokalarımız var.
Ha, burayı da hızlı olmamız lazım. İşte böyle. Burayı hemen hızlı olacağız. Hemen şöyle yapacağız. Ama ilk öncesinde şöyle yapacağız. İşte böyle. Bunları hızlı olacağız. İşte böyle. Buradan böyle yapacağız. İşte şuradan şöyle yapacağız. Ve hemen hızlı olalım ki. Hemen şöyle yapalım. Ve şöyle yapalım. Hemen şunu ateş edeyim. Ve bir kez daha böyle yapayım. Ondan sonra buradan böyle hemen hızlıca gideyim. Ve şuraları da kıracağız. İşte böyle. Hemen hızlı olalım ve hemen acele edelim ve tamamdır. Ve şöyle yapalım. Ve direkt zıplayalım. İşte böyle yukarıları zıplayacağız. Ondan sonra tamamdır. Şu altta bir tane bir şey var mı? Onu merak ediyorum işte. Aa, altta bir tane şey, denizde bir tane şey var. Onu da alayım. Ve bunu da aldık. İşte böyle. Ve hızlıca olalım. Hemen şöyle kardan üstünden atlayalım. Ve buradan böyle. Bu arada gençler hatırlatmamızı yapalım. Videoda beğen, beğenenler abone olsunlar önünde. Mutlaka. Eğer aranızda abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Mutlaka. Ben de çok bir abone oluyorum. Ben. Hatta ben de şöyle diyeyim gençler. Evde bol bol resimlerinizi çiziyorsanız arada resimlerinizi bol bol çizin ve güzelce hoş vakit geçirin. Mutlaka. Eğer beğenmeyi video istiyorsanız arada video gelsin. Ve hemen burayı hızlıca alacağız işte böyle. Böyle hemen ateş edelim ve şöyle yapacağım. Bunları hızlı aldıktan sonra böyle yapacağız. İşte böyle. Hemen şöyle şöyle hızlı olalım. İlk öncesinde. Acele edelim. Hemen şöyle yapalım. Hemen hemen şöyle şöyle kıralım. Ve şöyle yapalım. Ama yanlışlıkla ateş ettim. İnşallah geçecektir. Sakın liman gelmesin. Aman dikkat. Dikkat. Değmek istemiyorum. Ve şöyle yapalım. Hemen şöyle yapalım. İşte böyle. Bunları hemen parçalayalım. Ve hemen hızlı olalım. Ve şöyle yapalım. Hemen acele edelim. Buradan böyle yapacağız. Ve yapacağız. Aman bir tane daha çocuk var. Şöyle yapalım. Ezeceğim seni. Aa, ezemedim. Ve şuralardan zıplayacağız. Hemen şunu bekleyeyim ilk öncelikle. Ya da beklemeye gerek yok. Hemen karşıdan hemen geçebilirim. Şöyle yapabilirim. Sıkıntı yok ama. Bunu hemen hareket eden ağacı bilmem lazım. Hemen şöyle yapalım. Şöyle can bir canım gitsin. Ondan sonra hemen atlayayım. Ve buradan böyle buraya da geçtik. Ha, burada bir sürü bulmaca falan var. Bunları hemen hızlı hızlı çözeceğiz. Acaba yukarıda da bir şey var mıydı? Yok. Hiçbir şey yokmuş. Tamam, böyle yapalım. Aman ağlar geliyor. Ya ağlar çok geliyor. Sinekler dolaşmak da imkansız. Ya şunlara dikkat edeceğim. Şöyle yapacağım. Ama ilk öncesinde şuradan şöyle zıplamam lazım. Burada artık bir sürü ağlar var. Hatta ya bir tane daha arı geliyor. Ya arı gelmeyin şimdi. Seni de öldüreyim. Bunu da öldüreyim. İşte böyle. Böyle ağları gide gide öldüreceğiz. Hepsini öldüreceğiz. Ama çok arı var. Her yerde arı geliyor. Ya seni de öldüreceğim. İşte böyle. Hemen şöyle yapacağız. İşte böyle. Arasını da yapacağız. Hemen şöyle şöyle ağlar üstünden hoplayacağız. Ve böyle yapacağız. Ve onu da üstüne hoplayacağız.
Yapacağız. Ve seni de öldüreyim. İşte böyle. Hemen şunu da yapayım. Hemen gelelim. Ve şöyle karşıda atlamam lazım. İşte böyle. Ve seni de öldüreyim. Bu kadar. Hemen şurada şimdi bir tane alacağım. Şunlar da gidecek ve sonra işte böyle. Hemen şöyle yapayım. Üstten çıkayım ve buradan hemen zıplayayım. Ama şunlar geliyor. Mesela şunlar kakıntılı. Evet, şöyle yapalım. Ve seni de öldüreyim. Hemen şöyle yapalım. Ve şöyle, şöyle yapayım. Ve şöyle yapayım. Canımı da alayım. Taat edeyim. Ama çok ağır geliyor. İşte böyle. Şöyle yapayım. Canımı taat edeyim. Ve şöyle hemen hoplayayım. Ve hemen şöyle yapayım. Buradan hemen hızlıca gidelim. Ve şöyle yapalım. Ve canı aldıktan sonra ne kadar ağırları çok varken geçtik. Ha, bunları ateş etmem için şey yapacağım. Şöyle yapacağım. Ama bunları yaptıktan sonra şöyle yapacağım. Bunları aldıktan sonra şöyle yapacağım. Ve bir tane daha çocuk var. Şunu da öldüreyim ve gitsin. İşte böyle. Bunları da alacağız. Sonra şöyle yapacağız. Tekrar bu yukarı çıkacağız. <laughs> Ve hepsini alacağız. Ve seni yapacağız. Şöyle yapacağız. Ama bazen ışıklarda bir kaynağım var. Ama nasıl ya? Seni de öldüreyim bari. Hep senin yüzünden çocuk. Ben bunları toplamak zorunda kalıyorum. Hemen şuraya hoplayacağız. İşte böyle. Bugün dikenlerin hoplamak günde günü. Hemen şuraya yapacağız. İşte böyle. Ya bir tane daha mı çocuk var? Seni de öldüreyim. İşte böyle. Hemen şöyle yapayım. Hemen alttan alayım. Ve ama bir canım gitti. Boş ver. Bir şey olmaz. Hemen şuraya atlayayım. İşte böyle. Hemen şuraya atlayacağız. Sonra şöyle yapacağız. Ya gene mi sen? Sen. Hiç pes etmiyor musun sen? Ya. Ya gene mi ateş ediyorsun? Allah seni de vermesin. Ben bekle. Ve şunu boş verelim ya. O gitti. Biz de bir kendimize odaklanalım. Mutlaka. Şunu alalım. Ve sen gene mi çocuk? Ve sen hiç pes etmiyor musun? Ben pes etmem diyen bir adamım. Ve pes zaman ben şey yaparım. Ve seni de öldüreyim. İşte böyle. Hemen şunları da aldık. Hemen. Aynı bu bir bölüm gibi aynı. Şöyle yapayım. Ve seni de öldüreyim. Şöyle yapalım. İşte böyle. Aman düşmek istemiyorum. Sakın düşmeyeyim. Ama burada bir tane daha çocuk vardı. Evet, bir tane daha var işte. Ama hayır. İşte şurasını da bitirdik. Bekardaki şey var. Bunları da halledeceğiz. İşte böyle. Bunları hemen parçalayacağız. İşte böyle. Bunları hemen al parçaladım. İşte böyle. Şöyle yapalım. Ve hemen şöyle yapalım. Ve şunları alacağız. Ve hemen şunu da yaptıktan sonra videoyu yapacağız. İşte böyle. Ama bir sürü karga var. Ama çok karga olduğu için böyle yapacağız. İşte böyle. Ya şu kargalardan kurtulmak istiyorum işte. Şurada şunları bir öldürmek istiyorum ya. Sizi bir öldüreyim işte. Hemen şöyle yapayım. Ve şöyle yapayım. Ama altta şey var. Şöyle yapsam. Ama hatırlıyorum gelmiyor. Hemen. Neyse şuraya hoplayayım. İçerisine.
Şöyle yapayım. Ötesine. Buradan böyle atlayıp oradan geri döneceğim. Hemen şunları halledeyim. İlk öncesinde. Buradan hemen hızlıca halledeyim. Şöyle şöyle yapayım. Bunu da öldüreyim. Ve hızlıca şöyle yapalım. Ve şunu da öldüreyim. Ve seni de öldüreyim. İşte böyle. Hemen şunu da öldürdük. Ve hızlıca şunu da öldürelim. Ve tamamdır. Ve hızlıca buradan hemen şunu da kalkalım. Yapacağız. Şöyle yapacağız. İkisini de öldürmeyi başardım. Ve hepsini de öldürmeyi başaracağım. Şöyle yapacağım. Hızlıca şuradan şöyle atlayacağım. Ve hızlıca şuradan böyle yapacağız. Ve şöyle yaptıktan sonra şöyle hemen kavga öldürmeden geçtik. Ve yukarıdaki boss'a gideceğiz. İşte böyle. Ha, şunu alacağız. Ve hızlıca yanıma da alacağım. Ve şöyle yapacağım. Ve seni de ateş edeceğim. İşte böyle. Hemen şöyle yapalım. Hızlıca gidelim buradan. Hemen şöyle yapacağız. İşte böyle. Buradan böyle atlayacağız. Ve buradan geçeceğiz. İşte böyle. Hemen şöyle yapalım. Ve seni de öldüreyim. İşte böyle. Ve şunu yapacağız. Ve yapacağız. Şöyle yapalım. Şunu da bekleyeceğim. Ve ve tamamdır. Şöyle yaptım. Ve böyle de bekledim. İşte böyle. Şunları da aldık. Ve hemen hızlıca şu yukarıdan gitmem lazım. İşte böyle. Burada hemen yukarıya gidecek kestiverlerden çıkıyoruz. İşte böyle. Yani şu altta bir sürü şey var. Bunu da alayım ve hepsini alayım. Ve hepsi de böyle. Bunu hemen aldıktan sonra şimdi zaten kazanacak. İşte böyle. Şöyle bir karga tepesine bir içinden çıkalım. Şu yukarı bir çıkalım. O yukarıda şey var çünkü. Hani ne var? Tabii şey var. Elmaslar var falan. Bir altın var. Ve hepsini almayı başardım. Ve çocuktan da ben. Ve seni de öldürdüm. Bak şuraya kırdı. Ve ateş ederek kırıyor. Ya gene mi sen? Kalkan! Her yere kalkan oluşturdum. Hepsini de öldürmek için. Ve gene her zaman ola gibi kalkan. İşte böyle. Ve seni de öldürmeyi başarırım böylece. Şunu hemen öldürmemek için şöyle yapalım. Hemen şöyle yapalım. Hemen ekledikini. Ve şuradan karşı geçelim. Şöyle yapalım. Bunları ikisini de öldürelim. Ve hemen buralardan geçelim. Ve şöyle yapacağız. İşte böyle. Şöyle yapalım. Ve ama yanlış yere kırptım. Şey bir kere daha yapacağım. Hemen işte böyle. Hemen şöyle yapalım. Ve seni de öldüreyim. Tekrar. Gel buraya bakalım. Hop. Ve seni öldürene kadar pes etmeyeceğim. Ve şöyle yapacağım. Ve şimdi olalım. Ve şöyle yapacağım. İşte böyle. Hemen şöyle yapayım. Seni de öldüreyim. Ve hemen yıkacağız. Burada. Gel bakalım. İşte böyle. Seni de öldürmeyi başarırım böylece. Ve hemen şöyle yapacağım. Ve ama ya hayır. Nasıl ya sokabiliyorsun ki anlamadım gitti.
Lütfen. Şimdi tek bar yapacağız ve hemen yapacağız bu görevde. Hemen şöyle yapalım. Ve tek bar geldikten sonra şunu şöyle yapalım. Ya da şöyle yapalım. İkincisini yaptıktan sonra bunu hemen yapacağız. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle hızlı bir kırptıktan sonra bunu kıracağım. Hepsini öldüreceğim. Ve bitti. Hemen videoda pes etmeyeceğiz. Hemen şurayı ateş edeceğiz. Ve böyle yapacağız. İşte böyle. Videoyu yapacağız. İşte böyle. Ve hemen hızlı olacağız. Ve şimdi bir kere daha ateş edeceğiz. Şöyle bir tane. Şöyle yapacağız. Bunu da öldüreceğim ve bitireceğim. Ve onu da aldık. İşte böyle. Hızlıca almayı başardık. üç tane altın almayı başardık. Ve bir sonraki bölümde ne var bakalım. Hemen bir bakalım. Bir bakalım içerisinde. Şöyle yaptım. Hızlıca gidelim. Ve başaralım. Vay. Aa, bir de sonraki ne zaman? Bir sonraki bölümde. Yeni bir bölüm daha var. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bir devamını istiyorsanız mutlaka beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız mutlaka abone olabilirsiniz. Beraber oynamamı istediğiniz varsa yorumlara bırakın. Hangi bilgisayarda olursa bir de kavaşları da var. Onları da oynayabiliriz. Bir de Brawl Stars'ta falan da var. Onu da oynarız. Bir de şey var. Verometic ve Vero Children var. Onları da oynarız ama Hello Neighbor ve Brain Test var. Brain Out falan var. Onları da beyni yakıcı bir olan beyni test çözücü var. Kafanı çözülmek için kayıp olan beynimi de çözeceğiz. Mutlaka ilerleyen zamanlarda o video çekeceğim. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izlemeyi, kanalıma abone olmak için burada yola tıklayabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye kanalım zaman oldu. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Boku tokuştu katlı kakabıcı da bakmayın. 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 Apada bakmayın. Bakmayın. Sevgiyle kalın ve boom.